İyi akşamlar Maraton TV izleyicileri. Bu akşam özel bir konuğum var Ankara'dan. Çok istedik röportaj yapmak için. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu. Dolayısıyla Ankara'yı, Türkiye'yi en azından havasını kendi ağzından dinleyeceğiz. Biz yerelde haftada iki gün, üç gün programlar yapıyoruz. Yereli Söke'yi, Kuşadası'nı, Didim'i irdeliyoruz. Fakat Ankara havasını bir türlü alamıyoruz. Genel Başkanımızı yakalamışken Söke'de davet ettik programımıza. Sağ olsunlar bizi kırmadılar ve teşekkür ediyoruz kırmadıkları için. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Türkiye, Ankara ne alemde, ne durumda? Biraz bahseder misiniz bize? Yanıyor mu, kaynıyor mu?
Ankara'da değişen bir şey yok.
Evet efendim.
Ankara hep eski Ankara. Şu dönemde de ağırlıkla bu yerel seçimler üzerine odaklanmış görünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeyler elde etme çabasındalar.
Evet.
Türkiye'nin beldelerinde, ilçelerinde ve illerinde. Bu arada ne kadar kirli çamaşırları ve işe yaramaz hal ve durumları varsa çıkararak birbirlerini suluyorlar. Değişen bir şey yok.
Efendim Halk ve Eşitlik Partisi. Dolayısıyla biraz bu partiden açılımını yapabilir misiniz? Ve halkımız da merakla sizi de izleyecekler. Buyurun efendim.
Biz zorunlu siyaset yapmaya mecbur kalanlardanız. Siyaset dünyanın her yerinde, insanoğlunun varoluşundan bugüne kadar bir yaşam mücadelesi. Bizim ülkenin koşulları da hem güvenlik anlamında hem ekonomik anlamda hem de adalet mekanizmalarının işleyişi anlamında bizzat bu mücadelenin içerisinde olmak ve halkımızı aydınlatarak onları doğru kararlara ve düşünmeye sevk etmek için siyasete girdik. Genelde baktığınızda elimiz, yani üretim araçları elimizden alınmış. Batı'nın mali hegemonyası altındayız. Özet bir de şu var, yani hem içeride hem dışarıda bu ülkede ne hak var ne de eşitlik var.
Bundan sonra yapacağımız her şey yani bizim kuşaklardan da ziyade gelecek nesillerimiz adına yapılacaktır.
Hı hı.
İşte özelleştirmenin hali belli. İşte işsizlik diz boyu.
Evet.
Geçen hafta Çorlu'daydım. Çorlu, Çerkezköy dahil son bir ayda işsiz kalan insanlarımızın sayısı 40 bin. Tarımın durumu belli, hayvancılığın durumu belli.
Hı hı.
Bankalar zaten bir alem. Bizim çocukluğumuzda eskilerin bir sözü vardı. Derlerdi ki onlar tabii Osmanlı'nın çöküş döneminde yaşadıkları için bir memlekette, onlar biliyorsunuz memlekette postaneler ve bankalar yabancının eline geçtiyse o memleketten hayır çıkmaz derlerdi.
Hı hı.
Bizde yani artık iki şey değil, her çok şey. Bütün stratejik kurumlar gitti. Yolsuzluk diz boyu. Ülke dünyada ülkelerdeki bu yolsuzlukları irdeleyen ve takip eden kurumlar var. 5 tane. Bunların müşterek raporuna baktığımızda Türkiye ekonomisi yolsuzluk nedeniyle çöken 4 ülkeden biri. Yani baştan 4. sırada, öndeki 1, 2, 3 de bu eski Sovyet'ten ayrılan küçük ülkeler. Hangisine bakarsanız bakın, yani bir laf vardır halk tabiri, deveye sormuşlar hörgüçler meselesini, yani eğri olmayan nere mi var ki demiş. Artık siyaset yapacağız ve başladık. Gençler ve kadınlarla siyaseti sürdüreceğiz ve mutlaka sonuç alacağız.
Evet. Sayın Başkanım, bizim bir Edirne, bir de Söke ilçesi. Türkiye genelinde en borçlu bankalara bu istatistiklerde belli olmuş. Ben de onu araştırdım. Söke 450 bin nüfusa dayalı, tarıma dayalı, pamuğa dayalı. Fakat ben beldeleri geziyorum. Tüm beldelerimizdeki çiftçilerimiz kan ağlıyor. İntihar edenler var. Tarlasını satıp borçlarını ödemek isteyenler var. Fakat tarlası da para etmez halde. Alan da yok. Dolayısıyla çiftçilerimiz de kan ağlıyor. Yani esnafımızın, Söke için konuşuyoruz. Tabii Ankara veya Türkiye genelini bilemiyorum ama Söke'mizde çiftçilerimizin, esnafımızın, sanatkarlarımızın hali işler acısı. Sanayiye gidiyorum, çekiç sesi yok sanayide. Çiftçiler zor durumda. Bu ekonomik durum nasıl açılacak? Yani bu çiftçilerin hali, biz çiftçi kentiyiz, çiftçi şehriyiz. Bu nasıl aşılması lazım?
Şimdi bunu dış politikalara bağımlı Avrupa Birliği başta olmak üzere onun programlarının bize dayatılması sonunda biz bu hale düştük.
Evet.
Bundan 20 yıl kadar önce tarım alanlarında insan nüfusumuz %45 kadar hesaplanırdı. Bugün %20'ye düştü. Bu gidişte de yani onların hesabı ve planı, stratejileri tarım alanında bizim insan sayımızı 10 binlere düşürmek. Bunu böyle yaparlarken ve bize de kredi verenler sakın ha yani çiftçiyi desteklemeyeceksiniz. En azından yeteri kadar desteklemeyeceksiniz. Yani küçük azıklarla besler gibi hareket ediyorlar. Yapılacak şey şu. Tarım ve hayvancılığı devletin bütün imkanlarını kullanarak en öne çıkartmak zorundayız. İnsan da bir canlı.
Evet.
Beslenme esastır. Bir milletin beynen sağlıklı, fizik olarak sağlıklı, ruhsal gücü ancak iyi beslenmesi sayesinde olabilir. Tohumlara bakıyorsunuz bir garip. Gübre çok pahalı. Mazotun hali öyle.
Girdileri pahalı. Evet.
Çok, evet yani konferansta da söyledim Söke'de halka hitap ederken diyelim Yozgat'ta bir çiftçimiz 300 dönüm arazisi var.
Verilen primler. Evet.
Girdiler 28 bin lira. 6 tip ürünü var. Hepsini yani mercimekten nohuta kadar dikebiliyor. Yani o coğrafyanın özelliğine de bağlı olarak. Bütün hepsini sattığında aldığı para ne kadar biliyor musun? 8 bin lira. 300 dönüm araziyi bırakmış. Ankara'da bir apartmanda bir de küçük kurs görmüş. Kalorifercilik yapıyor. Kalorifer kazanlarını yapıyor, söndürüyor.
Evet. Orada huzuru.
Evet. Bu yol yol değil. Bunun hemen toparlanması lazım. Hemen düzeltilmemiz lazım. Bu hal insanlarımızı hazırlıksız olarak köylerden şeye de sevk ediyor. Yani şehirlerin üzerine sevk ediyor. Orada da daha bir olumsuzluklar ve hayal kırıklarıyla karşılaşıyorlar. Yani ne köylü ne kasap şeyli, kentli.
Köyden kente göçler uyuyor yani.
Bunu her halükarda düzenlememiz lazım.
Evet.
Bunun şu anda partinin <coughs> tarım ve hayvancılıkla ilgili çalışan, ekonomiyle ilgili çalışan arkadaşlarımız bunun bütün şeylerini hazırlıyorlar. Yani sebepler nedir, nasıl kaldıracağız?
Evet.
Ama bunun başında destekleme geliyor. Tarımdan desteği tamamen çekmişler. Bunu yapmayın diyen de şey, yani Avrupa Birliği ve IMF söylüyor. Mutlaka doğru yola getiriyor. Yani bu treni rayına oturtturmamız lazım. Mutlaka yapacağız. Çünkü dünyanın gidişi belli. İşte kuraklık ve ısınma ile.
Evet. Sayın Başkanım, yok, ileride doğacak hadiseler belli. Çünkü bütün arazileri, toprakları ipotekli bankalara.
Bankalar kimin?
O biraz önce söylediğiniz şey uzun köprüde anlattılar bana. Yani Meriç'in doğusundaki bizim arazilerin, Türk köylerinin bütün tapuları alınmış, bir bankada istif edilmiş ve normal krediler verilmiş.
Hı hı. Aynısı burada da.
O hangi banka, bu bankayı da biliyorlar, bir Yunan bankası.
Evet, yani buradaki bankalarımız da özelleştirilmiş. Yarın bir gün Allah korusun bir de Ziraat Bankası'nın duyumunu aldım, bilmiyorum. O benim Ankara'dan aldığım bir duyum. Ziraat Bankası da özelleşirse hadi çiftçilerin vay haline. Yani var mı yok mu, olacak mı olmayacak mı onu bilemiyoruz ama öyle bir şey olursa Ziraat Bankası da özelleşirse, satılırsa ki diğer bankalar gibi çiftçilerimizin hali harap. O zaman topraklarımızla beraber adam ödeyemediğini ne yapacak? El koyacak.
Şimdi bu aslında eski sömürge politikaların bir uzantısıdır bu. Bu bir proje, yani bir strateji.
Evet.
Bunu iyi yürütüyorlar. Bunun sonunda işte borcunuz arttı. Önce bu borç verin, borç verin diye başlar. Sonra borcu ödeyemediğinize gelir. Borcu ödeyemediğinizde işte dünyanın şurasına burasına asker gönderin derler. Efendim bize üs verin derler. Şunları, şu bölgeleri, yani kritik işte limanlar dahi bir takım kıymetli coğrafyaları bize satın derler. Ben biraz önce ilk sorduğunuzda da neden partiye ihtiyaç var? Artık hal ve durum böyleyken kenarda bunu bakarak izlemek ve sabretmek mümkün değil. Bunu hemen yola çıkıp hemen yürüyüş kolunu düzenleyip bu hedeflerin üzerine gitmemiz lazım. Başka bir çıkarımız yok ve bunu da yani bizim kuşaktan da ziyade hani herkes diyor ya çocuklarımız geleceğimiz falan, bu da öyle lafla olmaz.
Evet.
Bu karar ve eylemle olur. Bunu hemen yapmamız lazım. Parti işte hızla şu 4 ayda işte 50 yakın iller 200 küsur ilçeyle hızla örgütlendi ve bu örgütlenmeyi de şey yapıyor, halk yapıyor. Hızla yürüyoruz ve genel seçimlere hazırlanıyoruz.
50 şehir, 200 ilçe gezdiniz.
Evet.
Nasıl durum karşılanıyor Sayın Başkanım? Yani halkın ışığı.
Bizim paramız yok. Yani biz öyle yurt dışı sponsor, yurt içi sponsor yok. Bize halk yapıyor bunu her şey.
Evet. Evet.
İşte diyelim Söke. Buradaki arkadaşlarımız tarafından, partiler tarafından
Evet. Katılımlar nasıl? Bakışları nasıl?
bir katılımlar, bir parti şöyle 20 binlik paketler halinde ele aldığımızda büyük grup 18-35 yaşı arasında gençler ve kadınlar ağırlıklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkinci grup 35-45 arası. Gençler, yani parti kadın ve gençlerin partisi çok belirgin bir şekilde görünüyor.
Evet. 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 Türkiye'de maalesef durum ortada. Biz de basın mensubu olarak ekranlara taşımak zorundayız. Genel basın, biz yerel basın, görsel, işitsel, Yerel basınız. Ama genel basında durumunuz nasıl? Yani ATV'de, Show'da, Kanal D'de mesela aynı şikayet şey de söyledi.
Genel basın şu anda, genel basın
Ben Süleyman Soylu Bey'i de almıştım. O da şikayetçiydi genel basından.
<laughs> şimdi şöyle bir tavır hissediyorsunuz.
Evet, genel basın.
Yani gücü görmemek, sırt dönmek. Siz sırtı dönerek, sırtınızı dönerek görmediğiniz yerde bizim ne yaptığımızı hayal ediyorsunuz. Şöyle, benim onlara söylediğim şudur. Onlar serbest, biz de serbest. Bakın ben Ankara'dan dün sabah saat 5'te yola çıktım.
Evet.
Bugün buradayım. Dün 6 ilçe açtım. Bugün 2 ilçe açtım. Şimdi sizden sonra beni bekliyorlar. Denizli'ye gideceğim. Devam edeceğim. Ben halkı bilirim.
Evet.
Onlar bir zamandan sonra bu vatanseverlikte, millet sevmekte bizim partilerin bile önüne geçebilirler. Biliyorsunuz bu sonunda böyle olacaktır.
Evet.
Güce tabi olacaklardır. Bizim onlardan beklediğimiz bir şey yok. Dürüst olun yeter. Ama bizim girdiğimiz şu gayret ve faaliyete, mücadeleye sakın böyle rakip olmaya falan sakın kalkmasınlar. Çünkü biz siyaseti vatan aşkı olarak biliriz.
Evet.
Yani onlardan Diyojen gibi bizden bir şey beklemiyoruz ama da gölgede istemeyiz.
Evet, gölge.
Serbestler.
Evet.
Biz de serbest.
Yani genel basın mutlaka.
Çünkü onlar onlara baktığınızda birçoğunda Amerikalı danışmanlar var.
Hı hı.
Birçoğunun hissesi Amerikalı.
Evet.
Danışmanlara bakıyorsunuz. Yani o ulusal basın dediklerinizin hepsi Amerikalı. Yabancı danışmanlar kullanıyorlar. Ama şu var, ne zamana kadar görmemeye devam edeceksiniz? Bu bir çare mi?
Evet.
Bizim partinin bir sloganı vardı. Yani kaçarak bir yere gidemezsin, özgür de olamazsın.
Evet. Sayın Başkanım, şimdi biz şeylerde, yerel televizyonlarda Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik şimdi halk arasında geziyoruz. Ergenekon çıkardılar ki Ergenekon'un da ne olduğunu da bilmeden, bana göre isminin nereden geldiğini bilmeden oraya Ergenekon ismini monte ettiler. Bu bana göre sakıncalı. Tabii biz bunu açık oturumlarda, canlı yayınlarda konuşmuyoruz, konuşamıyoruz, açamıyoruz da yani bu konuyu.
Bu Ergenekon mevzusu, onu söylemeye de dilim varmıyor da. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni küçültme politikası mı? Nasıl düşünüyorsunuz? O fikriniz ne?
Ergenekon bir defa sapsamana karışmış.
Niye bu isim?
Neyin nerede başlayıp nerede bittiği belli olmayan, yol ve yöntemlerinde baştan aşağı garabet bulunan ve herkesi şaşkına çeviren bir şey.
Evet. Evet.
Serüven haline aldı. Ama şu var, şu son 10-15 günde mahkemelerin çalışmasının daha hızlı görüyorum ve kararlar daha hızlı çıkıp gerçek, yani haklarında iddianame bile tanzim edilememiş, soruşturma safhasında olan insanların hızla da tahliye edildiğini görüyorum. Ve artık süreç tam şeyde, yani Türk hakimlerinin ve yargısının önünde. Bunu iyice izleyip, iyice izleyip ortaya her şeyin dökülmesi gerekiyor. Bunun bir şekilde sonuçlanması da gerekiyor. Yani bunun sonucunda da çıkacak durumlar insanlar için faydalı olacağı kanaatindeyim.
Evet, herkes merak ediyor yani.
Tabii yani faydalı olacağı kanaatindeyim. Karmaşık bir yapıya bürünmüş. Bir de her şeye sirayet ediyor. Yani diyelim bir tavuk hırsızı arkadaşıyla konuşsa da telefonla, yani bunu kodlu konuşsa, yani kümese giremiyor, yani tavuk değil, tavuğun yerine bir şey, horozun yerine bir şey, kümesin yerine bir kod kullansa, tel örgünün yerine de başka bir ifade kullansa, bu kodlu konuşmasından her an Ergenekon <laughs> soruşturmasına dahil edebilir. Yani zıvanadan çıkmış bir iş. Ama şeyine daha oturdu görünüyor. Raya biraz daha oturdu görünüyor. Sistem daha hızlı çalışacak görünüyor. Yani son benim gördüğüm. Şimdi bu çok genelde bir defa bir siyasi vesayet altında yürüyor. Böyle bir hareket sadece iç hareketten olmaz. Bunun dış talebi de olduğu kesin.
Evet.
Tabii soruşturma açılanlar veya gözaltına alınanlar büyük kısmının bir zamanlar üniforma giyiyor olması da orduyu elbette yıpratıyor. Yani çünkü halk şundan korkuyor. Mesela Beni mesela etkilemez hiçbir şekilde. Yani bir yerde açılıyor. Tesadüfen de ben bir televizyondaydım. Yani partiyle ilgili gitmiştim.
Hı hı.
O anda işte Ankara'da bir depo açmışlar böyle. Ben de depoya baktım. Depo her şey pırıl pırıl. Yani el bombaları yumurta kartonların içine falan konmuş. Tertemiz. Yani garip. Yani hatta orada söylüyorum. Yani bunu kim yaptıysa o taraf bu taraf iki taraf da aptaldır. Böyle bir hareket olmaz. Böyle mühimmat mı gömülür? Yani biz mesela Hakurk'ta, sadece Hakurk'ta yani birçok defa Kuzey Irak'a kendi birliklerimle girip çıktım. Hakurk'ta 268 depo açmıştık. PKK bu işlerde mahirdir. Yani bu depolama, stok ve yeraltı sistemleri kurmakta.
Hı hı.
Ne kadar iyi yaparsa yapsın belli bir süre sonra yosun bağlamaları, işte metalin kusması, demir oksit olması, paslanmaması mümkün değil. Benim o akşam gördüğüm tam acemi işiydi. Yani tam halk tabiri tam çaylaklar tarafından yapılmış.
Evet.
Hangi taraf yaptıysa.
Tertemiz getirmişler.
Çaylak işi, evet.
Evet, tertemiz getirmişler ve koymuşlar.
Pırıl pırıl, evet. Evet.
Evet. Şimdi muhakkak hukukun üstünlüğü tartışılmaz. Demokrasinin gereği. Fakat genel basın da çok pompalıyor bu olayı. Yani şimdi duyumları okuyoruz gazeteleri sayfa sayfa. Ergenekon, Ergenekon diyor. Dolayısıyla halkın kafasında bir Ergenekon çetesi diye bir şey oluştu. İsmi de münasip değil. Başka isim yok muydu Ergenekon koymuşlar? Yani ne başka isim koymamışlar da bana göre. Dolayısıyla halk tedirgin. Yani sonucunu da bekliyor. Sonucunu kim verecek? Mutlaka adli makamlar verecek.
Artık o şey kesinleşti yani.
Yani bizler adli makamı da rahat bırakmıyoruz. Yani genel basın adli makamı da rahat bırakmıyor yani. Sayfa sayfa her gün televizyonlarda bir duyum alıyorlar. O duyuma göre varmış gibi de gösteriliyor. Yani biz bunlardan da yakınıyoruz.
Şimdi aslında
Kim yönlendiriyor bunları? Birileri yönlendiriyor yani. Bir medyayı da birileri yönlendiriyor.
devleti, halkı, devleti biliyorsunuz, insanların devlete tabi olma sebebi onun çıkarttığı kanunlar nezdinde tabi olma sebebi iki ana faktöre dayanır. Bir, adalet, iki, güvenliktir.
Hı hı.
Devletin iki işlevi, ana işlevleri bunlardır. Şimdi güvenliğe bakıyorsunuz, hal ortada. Adaletin işleyiş sistemine bakıyorsunuz. Şimdi Türkiye'de mesela bizim parti programında yolsuzluk. Biz yolsuzlukların iki şey önünü kesiyor. Bir, dokunulmazlıklar. Yani siyasetçilerde ve bürokratlar dokunulmazlıklar.
Hı hı.
İkincisi, kanunun zaman aşımı da yer alması kanunu. Biz diyoruz ki zaten şöyle bizim parti. Siyasetçilerden, bürokratlardan dokunulmazlık kaldıracağız. Yolsuzluklarla ilgili de zaman aşımını kaldıracağız. Ve bunları yargılayacağız. Özel mahkemelerde yargılayacağız. Partinin programı bu.
Evet.
Ve mesela idam da kaldırıldı. Yani bugün biz diyoruz ki idam da geri getirecek. İdamı geri getireceğiz. Kime? Terör örgütü kuran, yani lider ve kurucu kadro idamla yargılanacak. Bunun başka bir yolu yok. Bunun demokrasiyle falan ilgisi yok. Siz İstanbul Güngören'de oraya bombayı koyun, 17 tane kadın çocuk, 40'a yakın insanı kol bacak her şeyin işe yaramaz hale getirin. Siz bunu kendinizde hak görün. Devlet sizin hayatınızın ne olacağı hakkında karar vermede kendinde hak bulmasın. Böyle bir şey olamaz. İdam geri getirecek. Bütün yolsuzluk meselelerini alacağız. Ele alacağız. Çok pratik bu. Öyle uzatmayacağız. İhtisas mahkemeleriyle yapacağız. Malına mülküne el koyacağız. Satacağız. Hazineye irat diye alacağız.
Hı hı.
Efendim kaçırırlar, kaçarlar, saklarlar. Hiçbir şey saklayamazsınız. Hiç kimse hiçbir şey kaçıramayacak. Nasıl yapılacağını da kanunlar çıkarak göstereceğiz.
Bir de Türkiye'nin genelinde sıkıntısı bu terör. Ki bu konuda uzmansınız. Bu terör nasıl bitecek?
Pratik.
Yani şimdi bizim nedir derdimiz? Türkiye'nin derdi ekonomi. Sıkıntımız ekonomi.
Ama o terör dolaylı olarak sizi oradan da hırpalıyor.
Evet.
Tabii.
Evet. İkinci sıkıntımız terör. Dolayısıyla bu terörü nasıl yok edeceğiz?
Kolay. Önce onlara siyasal destek veren
Evet. Dış.
müttefiklerimizle görüşeceğiz.
Evet.
Avrupa'da onlar.
Evet.
Biz de müttefikiz onlarla.
Evet.
Yani aynı düşmana karşı çarpışacağız veya mücadele edeceğiz. Önce onlarla görüşeceğiz. Siyaseten, politika.
Yani dış siyasetimiz, evet, bir Hollanda, bir Fransa, bir Almanya, evet.
Bir onlarla görüşeceğiz. Sonra tabii, sonra Amerika ile görüşeceğiz.
Evet.
Görüşeceğiz. Bunlar bütün gücü, kudreti, yani morali, onun bugün Türkiye'de uzantısı olan parti de var. Morali, dağdaki silahlıdan anlar, eşkıyalar. Bakınız, dağlar için arz ediyorum. Dağları 365 günde 20 bin gönüllüyle temizleyeceğiz.
Irak'ta neredelerse mühlet vereceğiz. Bunları bulun, ya yok edin ya bize teslim edin. O süre içinde yapmazlar ise gidip biz bir gece alacağız. Biz de net ve açık. Bugüne kadar teröre harcanan para, herkes bir şey söylüyor.
Evet.
Ben bunu hesabını falan yapabilecek ve çıkarabilecek insan yok. Bunu bir defa söyleyeyim. Keşke birisi olsa da karşımda teknik olarak niye yapamayacaklarını açıklasam. 500 milyar dolara yakın. Bizi elbette hepimiz kanın önünü kesmek istiyoruz ama bu kadar para da heba oldu. Bizde pratik. Bizim ne yapacağımız çok belli.
Evet. Evet.
Net.
Terörü kesin.
Yani bu her arkada bitireceğiz. Bu çünkü bunun gidişi gidiş değil. Yani bu Kanal 6'ler falan, Kanal 6'lara sardırılan bilmem. Böyle bir şey yok. Devlet bir etnik grup, kendini etnik grup diye tanımlayan birini resmi televizyon açamaz. Böyle bir hakkı yok. Bu parmağın ucunu vermeye benzer, omza kadar gidersiniz. Böyle devlet falan olmaz. Bu devlet sonunu hazırlıyor demektir. Bu bölünmeyi hızlandırmaktır. Bunlara hemen mani olmalıyız.
Evet.
Hemen, hemen mani olmak zorundayız.
Evet. Sayın Başkanım, herhalde buradan Denizli'ye bir yolculuğunuz var.
Evet.
Bize de yarım saat demiştiniz. Biz gerçi 40 dakika oldu. Devam edelim mi? Ben sizden izin almak istiyorum.
Ben <laughs> estağfurullah.
Çünkü 10 dakikayı ben geçirdim.
Estağfurullah, sağ olun. Ben şöyle, benim tabii söyleyebileceklerim bu kadar sürede partinin politikaları, yani iç ve dış politikanı takdir edersiniz.
Evet.
Yani bu kısa sürede anlatmak mümkün değil ama şu var. İnternet kullanan, yani bir evde belli bir kuşak kullanmıyorsa bile genç kızlarımız ve erkeklerimiz kullanıyor.
Hı hı.
Hak ve Eşitlik Partisi'nin web sitesine girsinler. Yani Hak ve Eşitliği yazdıkları zaman bütün her şeyin dökümünü görecekler orada.
Evet. Evet.
Sitenin içinde her şey var.
Tüzüğü, Hak ve Eşitlik Partisi'nin tüzüğüyle program var.
Tüzüğü var, programı var, teşkilat yapımız var, medyanın bize olan, bizle ilgili çalışmaları var.
Evet. Evet.
Yani bizim site bir kültür sitesi gibi.
Evet.
Oradan bütün detayları öğrenebilirler.
Evet. Son olarak bizim Söke ilçemizin, beldelerimizin, Kuşadası ilçemizin, Didim'e söylemek istediğiniz.
Ben şimdi Aydın programını burada bitiriyorum.
Evet.
Şu safhada bizim için örgütlenmeyi hızla, Benim sezgilerime göre %90, bunu ilk parti kurulduğu zamanı söylüyorum.
Evet.
Bu ülke bu yılın sonbaharında olaylar ve koşullar onu gerektiriyor.
Hı hı.
Ama bu yeni bir şey değil. Parti ilk kurulduğu günden beri bir erken seçime gitmeye mecbur kalacak.
Evet.
Onun için elimizde zaman yok. Hızla örgütlenmeyi bitirmeliyiz.
Evet.
Ben onun için çok hızlı hareket ediyorum. Sebebi budur.
Gece gündüz çalışıyorum diyorsunuz.
Evet. Ben gece gündüz çalışırım.
Evet.
Benim için.
Evet.
Ama çünkü karşınıza 80 tane il, 9 ilçe, 3000'e yakın belde çıkıyor.
Hı hı.
Onun için çok hızlı hareket etmek zorundayım.
Eğer erken seçim bilemiyorum önümüzde görür müyüz göremeyiz mi, onu zaman gösterecek mutlaka, ama önümüzde erken seçim olursa da yetiştiriyor.
Ben en kötü hal düşünürüm.
Evet.
%90. Yani %10 insanlara ait değildir.
Evet.
İnsanlar plan yapar, Tanrı gülermiş.
Hı hı.
Ama ben kötüye hazır olmak zorundayım.
Evet.
2009'da değil, 10'da yaparsanız bizim daha çok işimize gelir. Ama ben en kötü hal bizi sonbaharda yakalamasıdır.
Evet.
O zamana kadar da ben Türkiye'deki bütün örgütlenmemizi bitirmiş olmak zorundayım.
Hı hı. Hı hı. Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Bir vesile oldum. Sağ olun.
Bize tabii zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sayın seyirciler, Genel Başkanımızın zamanı da kısıtlı. Onun için biz 10 dakikamızı da geçirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler efendim.